Şimdi ise 3750 üyesiyle Bursa Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği'ne konuk oluyor ve Birlik Başkanı Yıldırım Oran'dan bölgedeki koyun ve keçi yetiştiriciliği hakkında bilgiler alıyoruz.
3750 üyemiz var. O üyelerimize üzerine kayıtlı yaklaşık 400 bin anaç koyun ve keçimiz var. Evet.
Ne cins hayvanlarımızdır bölgemizde, Bursa bölgemizde?
Tabii koyun ve keçi olarak ikiye ayıralım. Koyun olarak genellikle bizim elimizde dağ yörelerimiz dediğimiz ilçelerimizde kıvırcık koyunumuz var. Ova bölgelerinde ise Merinos ırkımız var. Ayrıca Orhan Gazi, Gemlik, İznik, Yenişehir ve İnegöl tarafında da Yalova koyunu denilen koyunumuz mevcut. Keçi ırkı olarak da genellikle kıl keçimiz var. Bir miktarda zanen keçisi ve zanen keçisi melezlerimiz var. Üyelerimiz hiç şey aramadan, yani zamanı geldiğinde hangi aşı yapılması gerekiyorsa o aşılar yapılacak. Hiç başka bir müesseseye başvurma veya ondan bir hizmet talep etme noktasında olmayacaklar. Aşıları muntazam olarak yapılacak. Hastaları olduğu zaman bir telefonla hastalarına müdahaleleri yapılacak. Eğer yerinde müdahale yeterli olmuyorsa hastanemize getirilip hastanemiz bünyesinde operasyonları, bakımları sağlanacak. Ama genelde hizmetimiz sahada olacak. Bunun dışında üyelerimizin ihtiyaçları olan ilaçları da onların serbest piyasa ekonomisi denilen maalesef bizce çok doğru olmayan bir ilaç fiyatlandırması mevcut. En uygun şekilde ilaçlarını da alacaklar. Elimizden gelen imkanlar nispetinde kendilerine hizmet etmeye çalışıyoruz. Ayrıca buradan şunu dile getirmek istiyorum. Türkiye'de hep bu suni olarak bence pompalanıyor. Et fiyatları yüksek, et fiyatları yüksek. Neye göre yüksek diyorsunuz? O insan sabah çıkıyor, gece yarısına kadar. Bazen gece çıkıyor, sabaha kadar tek başına dağda bayırda dolaşıyor. Ve hakikaten Türkiye'de yem girdileri çok yüksek. Onun için et fiyatlarının yüksekliğini biraz aile bütçesinde diğer şeylerle de kıyaslarsak et fiyatlarının yüksek olmadığını göreceğiz. Üreticilerimiz hakikaten zor durumda.
Burada iki şeyin yapılması lazım diye düşünüyoruz. Bunlardan birisi birlikte olarak entegrasyon kurup direkt olarak kuzuların veya et üretilen şeyin ürünlerin tüketiciye satılmasının sağlanması lazım. Bu et fiyatlarını bir değilse bile üreticinin karlılığını artıracaktır ki ayakta kalabilsin. Bir de şu olabilir. Yani dışarıdan et ithal etmek yerine et fiyatları yüksekse veya toplum bunu karşılayamıyorsa bizim direkt olarak üreticinin almış olduğu ete sübvansiyon uygulanabilir. Yani siz et alırsınız, fişinden vergi iadesi alırsınız. Bu da bir destek türüdür. Bence burada herkes memnun kalacaktır. Tüketici memnun kalacaktır. Et alan memnun kalacaktır. Eti satan memnun kalacaktır. Kestiren de, eti üreten de memnun kalacaktır diye düşünüyorum. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Bütün üyelerimizin de yardımcısı olsun. Size çok teşekkür ediyorum.